Gençler merhaba. Bugünkü dersimizde düzgün çembersel hareketle ilgili özel durumları inceleyeceğiz. Öncelikle konik sarkacı, yani buradaki kızın yaptığı hareketi inceleyeceğiz. Bir ipi ağaca bağlamış ve çembersel bir hareket yapıyor aslında. Sonrasında ise bir silindir içerisindeki çembersel harekete bakacağız. Bir sirkte arabaların ve motosikletlerin düz duvarda çembersel bir hareket yaptıklarını görüyorsunuz. Bu hareketin nasıl mümkün olduğunu konuşacağız. Öncelikle konik sarkaçla başlıyoruz. Konik sarkaç dediğimiz şey, bir ipi tavana bağlıyoruz, ipin ucuna bir cisim asıyoruz. Buna düşeyle bir açı kazandırıp fırlatıyoruz. Fırlattığımızda bu cisim gidemeyecek tabii ki hız yönünde, çünkü bir iple bağlı. İp sayesinde yatayda bir çember çizmeye başlayacak. Peki yatayda nasıl düzgün çembersel hareket yapar? Şu cismin üzerine etki eden kuvvetleri bir inceleyelim. Cismin tabii ki bir ağırlığı var. Ağırlık vektörünü şuradan gösterdim. Cisme etki eden bir diğer kuvvet ip gerilmesidir. İp gerilmesini buradan gösterdim. Cisme etki eden başka üçüncü bir kuvvet yok. Sürtünmeler falan tabii ki ihmal. Bu arkadaş yatayda bir çember çiziyorsa o çemberin merkezini gösteren bir merkezcil kuvvete ihtiyaç vardır. Çünkü merkezcil kuvvet olmadan çember çizemez. Bu merkezcil kuvveti nasıl gösterebiliriz? İki şekilde gösterebiliriz. Bunlardan birincisi, ağırlık kuvvetini şunun ucuna eklersem, yani aslında bu iki vektörün bileşkesini alıyorum şu an. Toplama işlemini yapıyorum. T'nin ucuna G'yi ekledim. Başlangıçtan bitişe birleştirdiğimde şu iki vektörün bileşkesidir, toplamıdır, net kuvvettir ve gördüğün gibi bu çemberin merkezini göstermektedir. Yani bu merkezcil kuvvetin ta kendisidir. Bu G'yi artık buradan silebilirim. Düşeyle yapılan açı alfa açısıysa yöndeşlikten dolayı ip var, düşey var, ip var, düşey var. O zaman burası da alfa açısıdır. Bu üçgen bir dik üçgen. Fizikte bir üçgen oluşturduğumuzda vektörlerden genelde tanjant yazarız. O zaman orada bir tanjant yazalım. Tanjant alfa nedir? Tanjant alfa karşı bölü komşudur. Karşıda ne var? Merkezcil kuvvet var. Komşuda ne var? G var, ağırlık var. Bunu mg cinsinden yazalım. Merkezcil kuvvet dediğim şey m çarpı v kare bölü r'dir. Bölü mg olacaktır burası. Buradaki kütle ile buradaki kütle birbirini götürür. Burayı biraz toparlarsam yukarıda v kare bölü r var. Bu g de yukarıya çıktığında v kare bölü gr olacaktır. Tanjant alfa v kare eşittir gr tanjant alfa. Her iki tarafın karekökünü alırsam v eşittir kök içerisinde gr tanjant alfa olur. Bu cisim şu an bir çizgisel hıza sahip. Bu çizgisel hızla bu çemberi dönüyor. Bu çizgisel hız vektörünün yörüngeye teğet şöyle bir vektör olduğunu hayal edebiliriz. İşte bu hız vektörünün büyüklüğü gr tanjant alfayı belirler diyebiliriz. Şimdi bu üçgen oluşturma mevzusundan farklı olarak bileşenleri ayırarak da aynı formülü türetebiliriz. Bazı öğrenciler bileşenleri ayırmayı daha çok sevdiği için bir de o yöntemle gösterelim. Şurayı tekrar başa alalım. Cisme etki eden kuvvetler. Aşağıya doğru ağırlık kuvveti var. Onu mg olarak yazdım. Şuradan etki eden ip gerilmesi var. Bunu T olarak gösterdim. Başka üçüncü bir kuvvet var mı? Yok. Az önce ağırlık vektörünü T'nin ucuna eklemiştim. Net kuvvet vektörü merkezi gösteren vektördü. Merkezcil kuvvetti. Şimdi bu T'yi bileşenlerine ayıracağım. Bir bileşen düşey eksende, bir bileşen yatay eksende diyebiliriz. Artık bu T'yi silebiliriz. Burada alfa açısı var. Şu Z'ye dikkat et. Düşey, ip, düşey. O zaman bu Z'den dolayı burada da alfa açısı vardır diyebiliriz. Şu düşeydeki T kos alfadır. Yataydaki T sin alfadır. Düşeyde bir hareket var mı? Hayır, bu cisim yukarı çıkmıyor, aşağı inmiyor. Bu cisim yatayda çember çiziyor. O zaman bu iki vektörün birbirini götürmesi gerekir. Yani Mg dediğim şeyin T kos alfaya eşit olması gerekir ki birbirini götürsün. Peki bunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? T sin alfa kaldı. T sin alfayı kim dengeliyor? Kimse dengelemiyor. Zaten bu adam çembersel hareket yapıyor yatayda. Çembersel hareket yapan bir cisim dengelenmiş bir cisim değildir. Merkezcil ivmesi vardır bir kere. İvmeli hareket yapıyordur. T sin alfa burada net kuvvettir. Aynı zamanda gördüğün gibi T sin alfa merkezi gösterdiği için her an merkezcil kuvvetin ta kendisidir. Şimdi ben bunları taraf tarafa bölsem fakat aşağıyı yukarıya bölüyorum. Bu T'ler birbirini götürdü mü? Evet. Sin alfa bölü kos alfa tanjant alfa yaptı mı? Yaptı. Sol tarafı yine aşağı yukarıya bölersem merkezcil kuvvet bölü mg olur ve burada elde ettiğim denklemin aynısını elde ederim. Bu denklemi devam ettirdiğimde aynı denkleme ulaşırım. İster bileşenleri ayırmadan düşün, ister üçgenden düşün. İkisinde de ulaşacağın şey bu arkadaştır. Bu formülün ne anlattığını konuşmamız gerekiyor. Bizim için önemli. Bu formüle göre biz bu arkadaşı daha hızlı fırlatsaydık, yani bir açı kazandırdım ve daha hızlı fırlat. Çizgisel hızını arttırırsan yerçekimi ivmesini değiştiremezsin. Bu sabit kalacaktır. Tanjant alfayı arttırırsın demektir. Tanjant alfanın büyümesi demek alfa açısının büyümesi demek. Yani bu arkadaş şöyle bir açıyla dönerken hız arttığında daha büyük bir açıyla dönecektir. Cisim daha çok açılacaktır. Tanjant alfanın artması bu şekil için ipin boyu sabit olduğundan R'yi de arttıracaktır. Ne demek istiyorum? Simülasyonda bakalım. Konik sarkaç dediğimiz şey budur. Belli bir açıyla, düşeyle belli bir açı yapacak şekilde yatayda düzgün çembersel hareket yapıyor. Yatayda düzgün çembersel hareket yaptığını başka bir açıdan bakarak anlayalım. Tepeden baksak biz bu olaya, gördüğün gibi şöyle bir çember çiziyor. Tekrar karşıdan bakalım. Bu çember yatayda. Bu cisme etki eden kuvvetleri göstermek istersek de aşağıya doğru ağırlık kuvvetini görüyorsun. İp gerilmesi çapraz. O ip gerilmesini bileşenlere ayırmış. T kos alfa, T sin alfa. T sin alfa gördüğün gibi sürekli merkezi gösteriyor. Dolayısıyla bu arkadaş merkezcil kuvvet. T kos alfa ne yapıyor? Ağırlığı dengeliyor. Bu cisim yukarıya çıkmıyor, aşağıya inmiyor. Dolayısıyla y ekseninde, düşey eksende net kuvvet 0, x ekseninde T sin alfa net kuvvet, aynı zamanda merkezcil kuvvet. Peki ben hızı arttırırsam ne olur? Ne dedim? Hız neye bağlı? Kök içerisinde GR tanjant alfaya bağlı. Alfa düşeyle yaptığımız açı. Hızı arttırırsam G sabit, yer çekimi bu. Tanjant alfa büyür. Yani açı büyür. Daha çok açılarak döner. İpin boyu değişmediği için de mecburen R de büyür. Yani döndüğümüz çemberin yarıçapı da büyür. Deneyelim. Hızımızı 10 metre bölü saniyeden daha büyük bir değere getiriyorum. Mesela 14'e getiriyorum. Bakalım ne olacak? Gördüğün gibi daha yukarıya çıktı. 16'ya getiriyorum. Daha da yukarıya çıktı. 18'e getiriyorum. Daha da yukarı çıkıyor. Açının nasıl büyüdüğüne dikkat et. Çemberin nasıl büyüdüğüne dikkat et. Peki ben hızı azaltırsam ne olacak? Bu sefer de açı küçülüyor gördüğün gibi. Daha yavaş dönüyoruz. Döndüğümüz yarıçap da küçülüyor. Çember de küçülüyor. İp gerilmesini yorumlamak istesek ne deriz? Gördüğün gibi yavaş döndüğümde merkezcil kuvvet oldukça küçüldü. Zaten yavaş dönüyorum. Kaçmaya çalışmıyorum ki, beni zapt etmen kolay. O yüzden merkezcil kuvvet küçülüyor. T kos alfa'da ise hiçbir değişiklik yok. Neden? Çünkü T kos alfa hep aynı ağırlığı dengeliyor. Bu iki mavi vektörün bileşkesi ip gerilmesini verdiğine göre şu an ip gerilmesi azalmıştır diyebiliriz. Düşey bileşen aynı kaldı ama yatay bileşen, merkezcil kuvvet bileşeni azaldı. Dolayısıyla bunların beraber bileşkesi yani ip gerilmesi azaldı. Hızı arttırdığımda bu arkadaş yukarılara çıktığında bak merkezcil kuvvet nasıl büyüdü? Çünkü çok hızlı dönüyor. Bunu zapt etmek zor. Merkezcil kuvvet büyümek zorunda kaldı. T kos alfa hala aynı. Aynı ağırlığı dengeliyor.
Bu iki mavi vektörün bileşkesi ip olduğu için şu an ipteki gerilmeyi de arttırmış oldu. Çok önemli bir şey. Kütle var mı burada? Kütleyle alakalı bir durum var mı? Yok. Yani kütlem fazla olursa hocam şuradaki açılma açısı küçük olur. Fazla böyle savrulamayız, fazla açılamayız diyor musun? Demiyorsun. Demek ki kütlem ne olursa olsun. Ben burada bir kamyonu da döndürsem, bir misketi de döndürsem, aynı ipe bağlandıysak hızımız ortaksa açı da ortaktır, yarıçap da ortaktır. Döndüğümüz çember aynı çemberdir. Kütleden bağımsız bir şeyden bahsediyoruz. Luna Parklarda böyle dönen salıncaklar vardır biliyorsun. Şu an onlardan bir tanesine bakıyorsun. Yavaş yavaş dönmeye başlıyor, hızını arttırıyor. Hızını arttırdıkça düşeyle yapılan açının artacağını biliyorsun. Ve buradaki koltuklara, sandalyelere, salıncaklara neyse artık bakmanı istiyorum. Bazıları boş, bazılarında insanlar var. Bu insanlardan bazıları çocuk, bazıları yetişkin, bazıları zayıf, bazıları şişman. Bu şekilde kütle ne olursa olsun açıların aynı olduğuna dikkat et. Çünkü bütün sistem aynı hızla dönüyor. Bütün sistem aynı hızla dönüyorsa tanjant alfa aynı olur. İplerin boyları da eşit olduğu için yarıçaplar da eşit olur. Kütleden bağımsız bir şekilde herkes aynı açıyla dönüyorlar. Az önce vurgulamak istediğim şey de tam olarak buydu zaten. Aynı şey buradaki Luna Park için de geçerli. Gördüğün gibi çoğu sandalye, salıncak boşken bazılarında çocuklar oturuyor. Çocukların oturduklarında da yani kütlesinin fazla olduğu sistemlerde de açının aynı olduğunu, herkesin simetrik bir şekilde döndüğünü görüyoruz. Çünkü kütleden bağımsız bir şeyden bahsediyoruz. O zaman notumuzu tekrar vurgulayalım. Konik sarkaçlarda ipin düşeyle yaptığı açı cismin kütlesinden bağımsızdır. Bu arada biz bu sisteme niye konik sarkaç diyoruz? Çünkü buradaki oyuncak uçak çember çizerken ip aslında burada bir koni tarıyor, bir hacim tarıyor 3 boyutlu olarak. O yüzden bunun ismi konik sarkaç. Düşey düzlemdeki içi boş bir borudan geçirilen ipin iki ucuna bağlanan A ve B cisimlerinden A cismi yatay düzlemde şekildeki gibi 3 metre bölü saniye büyüklüğündeki çizgisel hızla R yarıçaplı düzgün çembersel hareket yaparken B cismi hareketsiz kalmaktadır diyor. A cisminin kütlesi 3 kilogram ve R 90 cm olduğuna göre B cisminin kütlesini bulunuz demişiz. Bakalım. Şimdi soruda verilen bilgi ne? Şu arkadaşın A cisminin 3 metre bölü saniye büyüklüğünde çizgisel hıza sahip olması. Yani şurada yörüngeye teğet 3 metre bölü saniyelik bir hız var. Yarıçapın, dönme yarıçapının 90 cm olduğu söylenmiş. B cisminin kütlesini soruyor. B cismi burada dengedeyse üzerindeki net kuvvet 0 demektir. B cisminin aşağı doğru ağırlığı var. MBG şeklinde. Burada duruyor ve durmaya devam ediyor. Bu adam dengede. Niye düşmüyor? Çünkü onu tutan burada bir ip gerilmesi var. İpin kütlesi önemsiz. Her yerde aynı gerilme var dersem bu borunun içinden geçen ip buraya geliyor ve A cismine bağlanıyor. O zaman A cismine etki eden kuvvetlerden bir tanesi olan ip gerilmesi de buradaki T'nin aynısıdır. A cismine başka hangi kuvvet etki ediyor? Ağırlığı etki ediyor tabii ki. 3 kilogramsa yerçekimi 10 olduğu için 30 Newton'luk bir ağırlığı var. Peki şuradaki hızı silelim, onu bir kuvvet zannetmeyelim. Kafamız karışmasın. İki tane kuvvet etki ediyor bu cisme. T var, 30 var. Ve bana T bilgisi lazım. T'yi bulursam B'nin ağırlığını bulurum. Çünkü T B'nin ağırlığına eşit. Şimdi biz bu konularda formül çıkartıyoruz ama oturup da formülleri ezberleme. Kendin o formülü türetebilmelisin. Çünkü her soruyu formülden çıkartmıyoruz. Yani hocam işte az önce bir formül öğrettiniz bize. V eşittir kök içerisinde GR tanjant alfa. Buradaki V dönen A cisminin hızı. Ne vermiş? 3 vermiş. Hocam buraya 3 yazalım. Kök içerisinde G'ye 10 yazalım. Yarıçapa da 90 santimetre demiş. Onu metreye çevireceksin. 0,9 olacak. Çarpı tanjant alfa. Şurası 9 yapacaktır. Kökten kurtarmak için her tarafın karesini alırsak 3'ün karesi 9 olur. Buranın da karesini aldığımda kök gitti. 9 çarpı tanjant alfa oldu. Tanjant alfa buradan 1 geldi. Tanjant alfa ne demek? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa demek. 1 çıkıyormuş. Hangi açının hem sinüsü hem de kosinüsü 1? Tabii ki 45 derecenin. Sinüs 45 de kök 2 bölü 2, kosinüs 45 de kök 2 bölü 2. Yani alfa 45 derece. Şuranın 45 derece olduğunu buluyorum. Sonra bunu bileşenlere ayırıyorum. Açıyı oraya taşıyorum falan filan. İşleri uzatıyorsun. Hiç gerek yok. Bu 30 Newton'u şu T'nin ucuna eklesek. Bunların toplamı, yani bu arkadaş net kuvvettir. Bunu silebilirim artık. Taşıdık onu ve aynı zamanda merkezi, çemberin merkezini gösterdiği için merkezcil kuvvettir. Burası alfa açısıysa şurasının da alfa açısı olduğunu biliyoruz. Çünkü yöndeş açılar. Şimdi o zaman şu üçgeni taşıyalım. Şöyle bir T var. Bunun ucuna ağırlığı ekledim. Başlangıçtan bitişe birleştirdim. Bu da bizim merkezcil kuvvetimizin ta kendisidir. Buradaki açı alfadır. Burası 90 derecedir. Merkezcil kuvvetin değerini bulabilir miyiz? Buluruz. Merkezcil kuvvet ne demek? M çarpı V kare bölü R demek. Dönen cismimizin kütlesi 3. Hangi hızla dönüyor? 3 ile dönüyor. Karesini al. 9 bölü. Hangi yarıçapta dönüyor? 90 santimetre. Metreye çevir. 0,9. O zaman şu 9 ile 0,9 sadeleşirse burada 10 kalır. 3 çarpı 10'dan ne gelir? 30 Newton gelir. Yani merkezcil kuvvetim 30 Newton'muş. Bu cismin ağırlığı, yani şu siyah vektör de 30 Newton'du. 30 var, 30 var ve bu bir dik üçgen. Dolayısıyla bu 45, 45, 90 üçgeni. 45, 45, 90 üçgeni 1, 1 kök 2 değil midir? Evet, o zaman 30, 30, 30 kök 2 diyebiliriz. İşte bu T gerilmesidir. Yani formülden yapıp açıyı bulabilirsin. Açıyı bulduktan sonra onu buraya taşıyıp burada 45 var, burada 90 var deyip bunun da 30 olduğunu keşfedebilirsin. Ya da hiç formül ezberlemekle uğraşmayıp direkt bu üçgeni oluşturursun ya da ipin bileşenlerini ayırırsın, fark etmez. Merkezcil kuvvet formülünden kenarlardan birini bulursun. Bir kenar biliniyor, diğer kenar bilindi. Üçüncü kenarı da yani hipotenüsü de bulabilirsin. Tercih senin. Ama bence şu yöntem daha kolay. Peki T dediğim şey zaten B cisminin ağırlığı demekti. O zaman yazalım. B cisminin ağırlığı 30 kök 2 ise G'yi 10 aldığıma göre B cisminin kütlesi ne olacaktır? 3 kök 2 kilogram olacaktır. Şimdi gelelim diğer özel durumumuza. Silindirde çembersel hareket. Bir silindirin içerisinde, silindirin düz duvarında bir cisim var. Bu cisim kendi kendine bunun içine dönüyor olabilir. Tekerlekleri olan bir araba olduğunu düşün ya da bir motosiklet olduğunu düşün. Düşmeden düz duvarda dönüyor olabilir ya da silindir dönüyordur. Bu da onun duvarında silindirle beraber dönüyordur. Çamaşır makinesinin kazanı gibi, santrifüj makineleri gibi. Çamaşır makinesinin kazanı sıkma programına geçtiğinde, yani çok hızlı döndüğünde çamaşırlar onun duvarına yapışıyorlar ve onunla beraber dönüyorlar. İki durumun da fiziği aynıdır. Bu iki durumu da gerçek olaylar üzerinden bir görelim. Silindir şeklinde bir kuyu var. Bu silindirin içerisinde arabalar, motosikletler beraberce böyle güzel güzel dönüyorlar. Yani silindir sabit. Bunlar düz duvarda düşmeden dönebiliyorlar. Ya da yine Luna Park'taki oyuncaklardan bir tanesi. Herkes duvara kendini yaslamış. Şu an sistem duruyor. Şu yukarıya dikkat et. Buranın hareket ettiğini göreceksin. Tabii ki orası hareket etmiyor aslında.
Bu silindir dönmeye başlıyor. Yavaş yavaş bu silindir hızını arttırıyor ve hız arttığında ne olduğunu göreceksin. Birazdan şu çocukların ya da yetişkinlerin ayağının altındaki platform aşağıya inecek ve insanların düşmediğini göreceksin. Platformla beraber dönebildiklerini göreceksin. Bak iyice hızlandı. Platforma dikkat et. Ayaklarının altından çekilecek. Şu an bayağı hızlı dönüyorlar. Surat ifadelerinden bunu anlayabiliyorsun. Evet, platform şu an aşağı inmeye başladı. Sistem hala dönüyor ve gördüğün gibi kimse aşağıya düşmüyor. Hatta burada değişik değişik hareketler yapabildiklerini, ellerini kaldırabildiklerini, ayaklarını kaldırabildiklerini göreceksin. Ellerini çırpıyorlar, düşmüyorlar. Halay çekiyorlar, yine düşmüyorlar. Ama yavaşlamaya başladığında sistem nasıl aşağıya indiklerine dikkat et. Hatta burada sana bir soru sorayım. Hepsi aynı hızda inmiyor. Mesela bu çocuk niye en son indi? Bunu tartışacağız birazdan. Şimdi öncelikle buradaki durumu bir anlamaya çalışalım. Bu cisme etki eden kuvvetler neler? Mekanik bir durumun fiziğini anlamaya çalıştığımızda hep kuvvet üzerinden gidiyoruz tabii ki. Çünkü konumuz mekanik. Bu cisme etki eden kuvvetler aşağıya doğru ağırlık kuvveti var. MG var. Bu silindirin duvarıyla temas halinde. Silindirin duvarından gelen bir normal kuvvet var temastan dolayı. Başka bir kuvvet var mı? Var. Ağırlık kuvveti bu cismi aşağı düşüremiyorsa kesinlikle ve kesinlikle yukarıya doğru bir şey olması lazım. Kim olabilir bu? Tabii ki sürtünme kuvveti olabilir. Normal kuvveti dengeleyen bir şey var mı sağ tarafa doğru? Hayır, yok. Çünkü bu cisim dengede değil. Şimdi bu cisim aşağıya inmiyor ya da yukarı çıkmıyor. Olduğu yerde silindirle beraber dönüyor ya da bunu araba gibi düşün, silindiri sabit düşün. Bu adam yukarı çıkmadan aşağı inmeden olduğu yerde dönüyor. O zaman diyebilirim ki y ekseninde net kuvvet sıfırdır. Yani mg sürtünme kuvvetine eşittir. Peki x ekseninde net kuvvet sıfır mıdır? Bu normal kuvveti dengeleyen bir şey var mı bunu sağ tarafa doğru bastıran? Hayır yok, sadece normal kuvvet var burada. Zaten niye dengeleyen bir şey olsun ki? Bu cisim dengede değil ki. Bu cisim çembersel hareket yapıyor. Tekrar söylüyorum, çembersel hareket yapan cisimler dengede değildir. Üzerlerindeki net kuvvet sıfır değildir. Çünkü ivmeli hareket, merkezcil ivme diye bir şey var. Merkezcil kuvvet diye bir şey var. Eğer sistemde bir ivme varsa o dengede değildir. Peki normal kuvvet dengelenmiyorsa ne iş yapıyor? Normal kuvvet bu adamın çizdiği çemberin merkezini gösteriyor. Şöyle yatayda bir çember çiziyor bu ve onun merkezini gösteriyor. Bu cisim buraya geldiğinde normal kuvvet böyle olacak. Bu cisim buraya geldiğinde normal kuvvet böyle olacak. Bu cisim buraya geldiğinde arkadan bakıyoruz şu an, normal kuvvet böyle olacak. Hep merkezi gösterecek. O zaman normal kuvvet bizim merkezcil kuvvetimizdir. Bu iki denklemi çözersem buradaki fiziği halletmiş olurum. Bu sürtünme kuvveti hangi sürtünme kuvvetidir? Bu sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Niye? Çünkü Luna Park'taki çocukları düşün. Silindir dönmeye başlamıştı. Onlar da duvara yapışmışlardı. Duvar üzerinde kayıyorlar mı? Hayır, duvardaki konumları hiç değişmiyor. Duvarın hep aynı noktasında kalıyorlar. Dolayısıyla herhangi bir kayma olmadığı için kinetik değil statik sürtünmedir bu. Çembersel hareketin önceki derslerinde dönen bir platformun üzerinde kalan cisimde de aynı şeyi konuşmuştuk. Bu sürtünme statik sürtünmedir. Ve statik sürtünme değişken değerler alabilir. Unutma. Neye ihtiyaç varsa onu verir. Statik sürtünmeyi formülden hesaplıyorsan alabileceği maksimum değeri bulursun. Düşeyde net kuvvet sıfırsa aşağıya düşmüyorsam, yukarı çıkmıyorsam diyelim ki ağırlık 10 Newton. O zaman sürtünme kuvveti de 10 Newton'dur. Ama sürtünmeyi formülle hesapladığında ondan büyük bir sayı çıkabilir. Çünkü formül statik sürtünmenin maksimum Maksimum değerini sana verir. Ben şimdi sürtünme kuvvetini formül üzerinden açacağım. Dolayısıyla sürtünme kuvvetini alabileceği maksimum değer üzerinden bir hesap yapmış olacağım. Mg dediğim şey K çarpı normal kuvvete eşittir. Normal kuvvet nedir? Merkezcil kuvvetin ta kendisidir. Merkezcil kuvveti açarak yazıyorum. M çarpı V kare bölü R olarak yazıyorum. Eşittir mg'dir. Buradan kütleler birbirini götürür. Yine kütleye bağlı bir şey elde etmiyoruz. Gördüğün gibi çembersel hareketin çoğu yerinde olduğu gibi. Hızı yalnız bırakırsam hızın karesi eşittir G R bölü K olur. Her iki tarafın karekökünü alırsam da hız dediğim şey kök içerisinde G R bölü K'dır. Şimdi bu formül bana ne diyor? Silindirde dönen arabaları düşünelim. Bu formül bana diyor ki arabanın tekerlekleriyle duvar arasındaki sürtünme katsayısı çok büyükse o zaman düşmemek için o kadar da hızlı olmana gerek yok. Daha yavaş dönerek düşmeden dönebilirsin diyor. Tam tersine sürtünme katsayısı küçükse, tekerlekler tabiri caizse kabak lastikse K'nın az olması hızın fazla olmasını gerektiriyor. Yani düşmemek için çok daha hızlı dönmelisin. Hatta K sıfır olsa, o kadar küçülttüm ki paydayı sıfır yaptım. O zaman sonuç o kadar büyür ki sonsuz olur. Yani sürtünmesiz bir duvarda bu olay mümkün değildir. Sürtünmesiz bir duvarda sonsuz hızla dönmen gerekiyor ki düşmeden kalabilesin. Böyle bir şey mümkün olmadığı için de kesinlikle sürtünme olması lazım bu silindirin duvarlarıyla tekerlekleri arasında. Sürtünme olmazsa olmaz. Aynı formül bana diyor ki bu arabalar ne kadar büyük yarıçaplı bir silindirde dolanırsa o kadar hızlı hareket etmeliler. O yüzden birazdan videoyu tekrar izleyeceğiz. Oradaki silindir o kadar da geniş bir silindir değil. Çünkü yarıçapın küçük olması daha yavaş dönerek düşmemelerini sağlayabiliyor. Ama büyük bir silindir yaparsan o zaman çok daha hızlı dönmeleri gerekecektir düşmemek için. Ve bu deneyi dünyada değil de ayda yapsaydık, yerçekim ivmesini küçültseydik o zaman çok daha yavaş bir şekilde düşmeden dönebilirdik. Ya da Jüpiter'de yapsaydık, yerçekim ivmesini büyütseydik o zaman çok daha hızlı dönmemiz gerekirdi. Kütle var mı? Kütle her zamanki gibi yok. Demek ki buradaki dönüş kütleyle alakalı değil. Şimdi bak burada motosikletler dönmeye başladılar. Birden fazla motosiklet dönüyor. Hadi bu motosikletler özdeş olsun. Acaba üzerindeki insanlar da mı özdeş? Yani kütleleri aynı mı? Olmayabilir. Ama işte kütlesi fazla olan ya ben ağırım daha hızlı dönmem lazım düşmemek için demiyor. Dikkat edersen hepsi aşağı yukarı aynı süratle dönüyorlar. Aralarındaki mesafe çok fazla açılmıyor ya da kapanmıyor. Çünkü hepsi aynı yarıçapta dönüyor. Tekerleklerin sürtünme katsayılarını aynı kabul edebiliriz. Hepsi aynı yerçekimi ortamındalar. O zaman burada düşmemek için sahip olmam gereken bir hız var ve o hızla dönüyorlar zaten. Şimdi bak birazdan arabalar çıkacak buraya. Çok daha fazla kütleli şeyler. Acaba düşmemek için daha da mı hızlı dönmeleri gerekecek? Bakalım. Bak şuradaki araba yavaş yavaş, burada bir eğik düzlem var. Onun üzerinden çıkabiliyorlar. Sonrası düz ama. Bu arabalar yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Motosikletlerle kıyasla acaba araba çok daha hızlı dönüyor diyecek misin? Demeyeceksin. Bak arabalar, motosikletler hep aynı hız büyüklüğüyle dönüyorlar. Çünkü hepsi aynı silindirdeler. Lastiklerinin aşağı yukarı sürtünme katsayıları aynı. Yerçekimi ivmesi aynı. Dolayısıyla hızın nelere bağlı olduğunu düşmemek için burada çok net bir şekilde görüyoruz. Arabalar durgun silindirin içerisinde hareket eden cisimlerdi. Bir de bunun farklı bir versiyonu var. Silindir dönüyor. Cisimler bu sefer silindirde sabit. Hepsinin hızı aynı değil mi şu an? Neden? Çünkü hepsi aynı yarıçapta dönüyorlar. Hepsinin açısal hızı aynı. Aynı silindirdeler. Dolayısıyla Hız dediğimiz şey V eşittir omega çarpı R. Hepsi aynı silindirde olduğu için omegaları aynı. Hepsi aynı yarıçapta olduğu için R'ler aynı. O zaman bunların çizgisel hızları da aynıdır. Çizgisel hız GR bölü K ile alakalıdır. Gördüğün gibi burada kütle yoktur. Dolayısıyla işte hocam burada bir yetişkin var, kütlesi daha fazla. Onun daha hızlı dönmesi gerekiyor gibi bir şey yok. İşte hepsi aynı şekilde dönüyor. Peki bu videoyu ilk izlediğimizde sana bir soru sormuştum. Bu sistem yavaşlamaya başladığında hepsi aynı anda düşmüyor. Bazısı geç düşüyor. O neden geç düşüyor diye tartışacaktık. Düşme kısmına bir gelelim ve bunu tartışalım. Bak sistemin yavaşladığını şuradan anlayabiliyorum. Zaten burada yavaş yavaş düşmeler başladı ama şu çocuğa dikkat et. Bak bu çocuk düşmüyor. Bu çocuk en son düşüyor. Neden? Şimdi bak bu görüntü çok iyi. Bu kadın yere ulaşmış. Yani ilk düşen bu olsun. Bu çocuk mesafeyi kısaltmış. Yani bu da düşüyor. Bu ikinci sırada olsun. Bu çocuk ise hiç yerinden bile kıpırdamadı. Bu en son düşecek olsun. Bu üçünü kıyaslıyoruz. Düşmeden kalabilmek için hız şartımız neydi? Hız nelere bağlı? Kök içerisinde GR bölü K'ya bağlı. Bunların hepsi aynı yarıçapta dönmüyor mu? Evet. Hepsi aynı duvardalar. Bu değişken değil. Hepsi aynı yerçekimi ortamındalar. Bu da değişken değil. Bunların nesi farklı olabilir? Sürtünme katsayıları farklı olabilir. Giydikleri kıyafetlerle silindirin duvarı arasındaki sürtünme farklı olabilir. Eğer naylon kıyafet giydiysem K küçüktür. O zaman düşmemek için sistemin daha hızlı dönmesi gerekir. Eğer yünlü bir kıyafet giydiysem K büyüktür. O zaman küçük hızlarla dönen bir sistemde de düşmem. Çünkü sürtünme katsayım büyük. Bu silindir gitgide yavaşladı. Hızını gitgide azalttı ve sırayla düşmeye başladılar. Atıyorum bu silindir 10 metre bölü saniyelik hıza sahipti bu duvarda. Çizgisel hıza sahipti. Hızını 9'a düşürdüğü anda bu arkadaş düştü. 2 ve 3 beraber dönebiliyorlar hala, düşmediler. Sonra biraz daha yavaşladı. Hızını 8'e düşürdüğü anda bu arkadaş gitti. Bizim 3 numara hala duruyor. Silindir yavaşlamaya devam ediyor. Hızını 6'ya düşürdüğü anda, 5'e düşürdüğü anda neyse artık bu arkadaş da gitti. Düştüğü hızlara bakarsak bunların hız küçükse sürtünme katsayısının büyük olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki 3 numaralı çocuğun sürtünme katsayısıyla kıyafetleri ve duvar arasındaki sürtünme katsayısıyla 2 arasında böyle bir ilişki var. 2'den daha büyük. O da 1'den daha büyük. En naylon kıyafeti bu giymiştir diyebiliriz. Hayır hocam bu yetişkindi, kütlesi fazlaydı ondan düştü. Hayır, hiç alakası yok. Mevzunun kütleyle hiçbir ilgisi yok. İspatladığımız formülde kütle yok çünkü. Body shaming yapmak istemiyorum ama burada kütlece fazla olan bir kızımız var. Onun hala düşmediğini görebiliyoruz mesela. Cismin silindirin içinde kaymadan dönebilmesi kütlesinden bağımsızdır. Vurguladık ve sorumuzu çözelim. M kütleli bir cisim yarıçapı 1 metre olan içi boş silindirde kaymadan düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Cisim ve silindirin iç yüzeyi arasındaki sürtünme katsayısı 0,4 olduğuna göre cismin açısal hızı en az kaç olmalıdır? Açısal hız cinsinden soruyor. Onun için de ayrı bir formül türetebilirsin ya da çizgisel hızı açısal hıza dönüştürebilirsin. Nereden dönüştüreceksin? V eşittir omega çarpı R'den dönüştürebilirsin. Ama biz oturup da hiçbir formülü ezberlemiyoruz. Kendimiz her seferinde çıkartabilmeliyiz. Tek yaptığımız şey kuvvet incelemektir. Açısal hız cinsinden çıkartalım şimdi buradaki mevzuyu. Cisme etki eden kuvvetler, aşağıya doğru ağırlığı var mg. Silindirin duvarı buna temas ediyor. Dolayısıyla orada bir normal kuvvet var. Ağırlık kuvveti bu cismi düşüremiyorsa Düşmediğini varsayıyorsam kesinlikle bunu dengeleyen yukarıya doğru bir şey olmalı. O da sürtünme kuvvetidir. Y ekseninde net kuvvet 0, Y ekseninde hareket yok. Mg eşittir sürtünme kuvvetidir. Normal kuvvet bu arkadaşın çizdiği çemberin merkezini göstermektedir. Her an merkezcil kuvvettir. Bu sefer bunu açısal hız sorduğu için m çarpı omega kare r üzerinden düşünüyorum. Sürtünme kuvvetini açarsam sürtünme kuvveti ne demek? K çarpı normal kuvvet demek. O zaman mg eşittir K çarpı normal kuvvet. Bu normal kuvvetin değerini de m çarpı omega kare r olarak yazdım. Kütleler birbirini götürdü. Kütleden bağımsız bir şeyden bahsediyoruz. Omega kareyi yalnız bırakırsam G bölü K çarpı R olur. Her iki tarafın kare kökünü alırsam kareden kurtulmuş olurum. Omega dediğim şey kök içerisinde G bölü K çarpı R olur. Hocam çizgisel hız formülünde yarıçap pay kısmında, açısal hız formülünde payda kısmında hangisi doğru? İkisi de doğru. Bunun çelişki olmadığını çembersel hareketin önceki derslerinde anlatmıştım. Eğer bu soruyu şu an soruyorsan lütfen dersleri en başından takip edelim. Çünkü hangi videoda anlattığımı unuttum. Arayıp bulman lazım. Şimdi sayıları yerine koyacağım. Yer çekimi ivmesi kaç? 10. Sürtünme katsayısı kaçmış? 0,4'müş. Nasıl bir yarıçapta dönüyormuşuz? 1 metre yarıçapta dönüyormuşuz. O zaman R yerine de 1 yazdım. Omega dediğim şey kök içerisinde 10 bölü 0,4 çarpı 1. Yani 0,4. Yani 4 bölü 10. Bu da ne yapar? Kök içerisinde 10 çarpı 10 bölü 4 yapar. 100 bölü 4 25 yapar. Omega kök içerisinde 25 ise omega dediğim şey 5 radyan bölü saniyedir. Şimdi bu soru en az diye sormuş. Bizim bulduğumuz bu değer en az mı en fazla mı? Tabii ki bulduğumuz değer en az. Çünkü zaten mevzu yavaş dönmekle alakalı. Yavaş dönersen düşüyorsun. Hızlı dönersen düşme ihtimalin yok. Ne kadar hızlıysan o kadar düşmezsin. Ama hocam olur mu? Biz burada omega'yı arttırsak kütle sabit, yarıçap sabit, omega'yı arttırdım. Omega'yı arttırırsam normal kuvvet artar. Sürtünme kuvveti K çarpı normal kuvvet. Biz normal kuvveti arttırırsak sürtünmeyi arttırmış oluruz. Diyelim ki bu cismin ağırlığı 8 Newton'du. Düşeyde net kuvvet 0 dediniz. O zaman sürtünme de 8 Newton. Evet. Ama siz şimdi açısal hızı arttırırsanız, omega'yı arttırırsanız sürtünme arttığı için burası atıyorum 10 Newton olur. O zaman cismin üzerinde yukarıya doğru 10 Newton var. Aşağıya doğru 8 Newton var. Bu cisim yukarı doğru mu çıkmaya başlar? Hayır, çıkmaya başlamaz. Çünkü burası 10 Newton olmaz, 8 kalmaya devam eder. İstediğin kadar hızlı döndür. Çünkü konu anlatımında az önce söyledim. Buradaki sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvveti. Bu sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvveti ise neye ihtiyaç varsa onu verir bize. Ağırlık 8 Newton mu? Evet, o zaman sürtünme kuvveti gücü yetiyorsa 8 Newton'luk karşılığını verir. Ama hocam formülden hesaplıyorum 10 çıkıyor. Senin formülden hesapladığın şey sürtünmenin alabileceği maksimum değerdir. Burada omega'yı arttırdığında doğru normal kuvveti arttırırsın. Normal kuvvetin artması sürtünmeyi arttırır. Sürtünmenin alabileceği maksimum değeri arttırır. Sürtünmenin mevcut şu anki değerini arttırmaz. Çünkü 8'e ihtiyacın var. Ağırlık 8 ile çekiyor. O zaman sürtünme de 8'dir. Ağırlık 3 ile çeksin. İstediğin kadar bu silindiri hızlı döndür. Sürtünme 3'tür. Bu bizim için önemli bir şey. Hocam aklıma bir şey takıldı. Statik sürtünme diyorsunuz ama hadi buradaki cisim ya da silindirin duvarına yapışıp silindirle beraber Luna Park'ta dönen insanlar, tamam anladım, statik. Çünkü duvarda konumları değişmiyor. Kayma yok. Ama arabalar gidiyorlar. O kinetik sürtünme olmaz mı? Sonuçta silindir duruyor ve araba silindirle beraber gitmiyor. Araba dönüyor. Bunu ilerleyen konularımızda daha detaylı öğreneceğiz ama Kaymadan dönen bir tekerleğin yüzeyle arasında statik sürtünme vardır. Çünkü kayma yoktur. Kaymadan dönüyordur. Bir tekerlek yolda iz bırakırsa kinetik sürtünme vardır. İz bırakmıyorsa statik sürtünme vardır. Mesela ani fren yaptın, teker kilitlendi, araba ne oluyor? Kayıyor değil mi? Yolda iz bırakıyor. İşte bak kayma var. O kinetik sürtünme. Ama tekerlek kaymadan güzel güzel yuvarlanıyor. Güzel güzel dönüyor. İz bırakıyor mu yolda? Hayır. O zaman o statiktir. Elini şöyle yap, kayma var. Bir de elini şöyle yap. Elini böyle yaptığında kayma var mı? Yok. İşte tekerlek de tam olarak böyle yapıyor. Değiyor, dönüyor, dönüyor, dönüyor ve kalkıyor. Kayma yoksa statik sürtünmeden bahsederiz. Eğlence parkına giden Yaşar ve Mustafa tam ortasından geçen düşey eksen etrafında omega açısal hızıyla dönen silindirin yan yüzeylerinde kaymadan durabilmektedir. Silindirin açısal hızı zamanla azalmaya başladığında önce Mustafa sonra Yaşar'ın kayarak tabana indiği görülüyor. Önce Mustafa aşağı iniyormuş, sonra Yaşar aşağı iniyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Az önce izlediğimiz videonun soru haline getirilmiş versiyonu. Bir ifade çıkartmıştık. Hız nelere bağlıydı? Kök içerisinde G, R bölü K'ya bağlıydı. Bize açısal hız vermiş. Buradan da düşünebilirim ama bunun açısal hız versiyonunu da yazabilirim. Az önce türetmiştim. Tekrar türetmeye gerek yok. Bu sefer de şöyle yapalım. V eşittir omega çarpı R olduğu için ben buradaki V yerine omega çarpı R yazarım. Eşittir. Kök içerisinde G R bölü K olur. Omega'yı yalnız bırakacağım. Bu R'yi şu kökün içine nasıl atacağım? Şöyle yapayım. Her iki tarafın karesini alsam omega kare R kare eşittir G R bölü K olur. R kareyi şuraya atarım. Omega kare eşittir G R bölü K R kare olur. Şununla şu gider ve sonra da her iki tarafın karekökünü alırım. Ne elde ederiz? Omega eşittir G bölü K çarpı R olur kök içerisinde. Peki şimdi de buradan düşünelim. Hem Yaşar hem Mustafa aynı silindirde dönüyorlar mı beraber? Evet. Şu eksen etrafında dönüyorlar. Bu arkadaşın yarıçapıyla bu arkadaşın yarıçapı eşit. Bu bir değişken değil bizim için. İkisi de aynı yerçekimi ortamındalar. Bu da bir değişken değil. Bunların nesi farklı olabilir? Sürtünme katsayıları. Kıyafetleriyle duvar arasındaki, silindirin duvar arasındaki sürtünme katsayısı farklı olabilir. Ve ne demiştik? Sürtünme katsayısı küçükse düşmemek için çok daha hızlı dönmen lazım. Tam tersi, sürtünme katsayısı büyükse o zaman o kadar da hızlı dönmene gerek yok, düşmezsin. Şimdi niye önce Mustafa indi? Çünkü Mustafa'nın sürtünme katsayısı Yaşar'ın sürtünme katsayısından daha küçük. Şöyle düşünelim. Bu silindir 10 radyan bölü saniye ile dönerken ikisi de düşmüyor. Böyle güzel güzel dönüyorlar. Diyelim ki bu silindirin hızı 9'a düştü. 9 radyan bölü saniye oldu. Mustafa düştü. Demek ki Mustafa 10'la dönebiliyordu. 9'da gitti. Demek ki Mustafa'nın şuradaki omegası 10'muş. En az 10'la dönmesi gerekiyormuş. Yaşar 9'la hala dönebiliyor. Bu düşmedi. Biraz daha yavaşladı. 8'e düştü silindir. Yaşar da düştü. Yaşar'ın 9'da hiçbir problemi yoktu. Demek ki Yaşar en az 9'luk hızla dönebiliyordu. Omega'nın büyük olması, yani 10 olması sürtünme katsayısının küçük olması demektir. Mustafa'nın sürtünme katsayısı daha küçüktür. Yaşar'ınki daha büyüktür. O yüzden ikinci öncülümüz doğrudur. Yaşar'ın kıyafetiyle silindir arasındaki sürtünme katsayısı Mustafa'dan daha büyüktür. Doğru. Mustafa'nın kütlesi daha fazla olduğu için önce inmiştir. Hayır, kütleyle hiçbir ilgisi yok. Deney videosunda da konuştuğumuz gibi. Bu ifadede kütleyle alakalı bir şey yok. İnsanların kütlesinden bağımsız olarak düştüğünü deneyde görmüştük. Silindirin açısal hızı arttırılsaydı Yaşar ve Mustafa yukarı doğru çıkardı. Hayır, çıkmazlardı. Mustafa etki eden kuvvetler nelerdi? Ağırlığı var. Düşmüyor çünkü onu sürtünme kuvveti tutuyor.
Bir de duvardan gelen normal kuvvet var, merkezcil kuvvet görevi görüyor. Düşeyde hareket yoksa düşeyde net kuvvet sıfırdır. Ağırlık kuvveti sürtünmeye eşittir. Bu sürtünmenin statik sürtünme olduğunu konuştuk. Değişken değerler alabildiğini biliyoruz. Formülden hesaplarsan maksimum değerini bulduğunu da biliyoruz. Normal kuvvet merkezcil kuvvet görevini görüyor. M çarpı omega kare R cinsinden bunu yazarsam açısal hızın arttırılması normal kuvveti arttırıyor. Seni daha çok savuruyor açısal hız arttığı için. Dolayısıyla oradaki yüzeye daha çok basıyorsun. Normal kuvvet artıyor. Sürtünme kuvveti eşittir K çarpı normal kuvvet. Bak şu an formül hesabı yapıyorum. Dolayısıyla aslında statik sürtünmenin maksimumunu bulmuş oluyorum. Normal kuvvetin artması sürtünmenin maksimum değerini arttırıyor. O anki değerini değil. Az önce söyledim. Mustafa 50 Newton ağırlığa sahipse şu an sürtünme de 50 Newton. Belki de ama senin formülden hesapladığında bu 100 çıkıyor. Daha hızlı çevirirsen bu 120 olur. Ama Mustafa 50 olduğu müddetçe bu 50 kalmaya devam eder. Hayır hocam sürtünme arttı, bu 60 oldu, Mustafa yukarı çıkacak diyemezsin. Bu şuna benzer. Şöyle bir yol olduğunu düşün. Üstünde bir cisim var. Sürtünmeli bir yol. Ben bunu sağ tarafa doğru 20 Newton'la çekiyorum ve bu gelmiyor. Duruyor ve durmaya devam ediyor. Niye? Çünkü burada bir sürtünme kuvveti var. Hareket etmediğine göre bu statik sürtünme. Değerine ne diyorsun bunun? 20 Newton diyorsun. Şimdi sürtünme kuvveti eşittir K çarpı normal. Burada normali değiştiremem çünkü ağırlıkla alakalı. Bu sorumuzdaki gibi değil. Ama akıl yürütüyoruz. Başka bir durum. Sürtünme katsayısını arttırsam, yani bir anda böyle bir imkanım var. Zeminin sürtünme katsayısını arttırdığım cisimler arasındaki. Ne olur? Sürtünme kuvvetinin değeri artar. O zaman şöyle mi dersin? Aa hocam bu 30'a çıkar. Sol tarafa 30 çekiyor. Sağ tarafa 20 var. O zaman bu sol tarafa gider. Yani sen bir cismi sağ tarafa doğru çekmeye çalışıyorsun. Sürtünmeyi arttırıcı bir işlem yaptın. Sağ tarafa çekmeye çalıştığın halde kendi kendine sola mı gidecek? Gitmeyecek değil mi? Bu saçmalık. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de saçmalık. Sorumuzun cevabı yalnız 2 olmalıdır. Böylece konik sarkaç ve silindiri de halletmiş oluyoruz. Önümüzde bir tek virajlar kaldı. Diğer derslerde görüşürüz.